İnsanlar sabah sabah nasıl enerjik bir YouTube videosu başlatabiliyorlar acaba? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 22 Aralık Çarşamba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Öncelikle ondan bahsedeyim. Bugün cilt bakımına gideceğiz ve siz de benimle geleceksiniz. <laughs> Böyle değişik bir video olsun istedim. Daha önce herhalde cilt bakımına hiç gitmemiştik sizinle beraber. Ben zaten çok değil, öyle 2 ayda bir, 3 ayda bir falan gidiyorum bakıma. Ama tabii gözenekler ihtiyaç duyuyor diyebilirim yani. İnsan ihtiyaç <laughs> duyuyor değil de gözenekler ihtiyaç duyuyor. Bu şekilde şimdi öncelikle makyaj yapacağız. Aslında cilt bakımına giderken makyaj yapmamam gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Cilt bakımı öncesi bir fotoğraf çekimi yapacağız. Yengemle beraber gideceğiz bu arada. O yüzden güzel bir makyaj yapalım öncesinde. Sonra bir fotoğraf çekimi yaparız. Ondan sonra da cilt bakımına geçeriz zaten. Yine günlük bir vlog olacak. Sadece bugünü içeren bir vlog. Yani bugün kapatacağız tekrardan. Bu şekilde fondötenli bir makyaj yapmayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Pudrayla yapacağım. Çünkü fondöten olunca gözenekler iyice tıkanıyor. Bu sefer cilt bakımının bir faydasını göremem diye düşünüyorum. Bu şekilde şimdi benim aynam tam karşımda. Burada yani. Ben bu tarafa dönük bir makyaj yapacağım. Siz de oradan beni izlersiniz artık. Bu şekilde. Hadi geçelim.
Açmadan sürmeye çalışma.
Bu güneş kremi cilt bakımına gittiğim yerin kendi bayiliğinden olan bir ürün. İnternet satışı yok. Sadece bunu bayiler satabiliyor. Farkı görüyor musunuz? Çok seviyorum bu ürünü. Bu tamam. Bakalım aynısını bunda da yapabileceğiz mi?
Eyeliner bir ayakta şu aynada çekeyim de geleyim ya. Burada zorlanıyorum çünkü sizin açınıza da giremiyorum zaten. O yüzden şurada hemen bir eyelinerımı halledeyim, geliyorum. Ve bu işlem de tamam. Şimdi bir de pudra yapacağım. Bir de ruj. Bitireceğiz. Rimelimizi unuttuk. Rujumuz kaldı.
Su içsem size ayıp olur mu?
Tamamdır. Rujumu da evden çıkmadan önce süreceğim. Şimdi neye geçelim? Ne giyeceğimi göstereyim size. Şöyle göstereyim hemen. Yine Trendyol'un <laughs> bir pantolonunu giyeceğim. Şu şekilde bir takı ve böyle boğazlı kırmızı bir kazak. Çanta olarak da böyle siyah bir cüzdan çanta alacağım. Şimdi giyeyim, bir de üstünde göstereyim size. Kahvemi de içtiğime göre şimdi size kombinimi gösterip evden çıkabiliriz. Şöyle üstüme kırmızı bir boğazlı kazak giydim. Triko. Şöyle bileğimdeki bilekliğimi de göstereyim. Adı aklıma gelmedi. Altıma da böyle bir pantolon giydim. Bunların altına da bir bot giyeceğim. Siyah. Bu şekilde hazırım. Çıkabiliriz. Biraz hızlı yürüyorum. Zeynep çıkmış. Umarım onu bekletmem. <laughs> Dışarıda da çok az bir şey. Kar var. Tam erimemiş. Ama çok az. Size gösteririm denk gelirse. Kahvaltı yapıyoruz. Görüyorsunuz. <laughs>
Çayın biri bizden olsun.
Işığı güzel bulmuşuzdur.
Yani anlayacağınız buradan bol bol poz
Değişti.
Yeter herhalde, güzel oldu.
Karnımızı doyurduk. Kahve içmeye geldik. Kahvemizi de içip cilt bakımına gideceğiz.
Evet, o kaşıktan salebi alan budur.
Çıkmadı da
Ve şimdi güzellik merkezine geldik. Bir kahve içeceğiz. Ardından çıkacağız yukarıya cilt bakımına. Nasıl güzel, nasıl özenli bir işletme. Elinize sağlık. Ya kahveyi getirdiler, yetmedi bir de şeker. Görüyorsunuz değil mi?
Bayağı kızardı. Ya da üstündeki yansıyor.
Hafif kızardı. Ama normal. Bu kadar acıya iyi dayandı.
Bu ne? Bu var ya bazen acıtıyor.
Bu dişinde dolgu var mı?
Hı hı.
Dolgu olan yerleri çekiyor. İnce kırışıklıklarını açıyor bu. Çok hafif çekiyor. Çok değil.
Çok çok acımıyor ya. Sanki böyle mıknatıs gibi var.
Aynen hissettiriyor sadece.
Aynen. Ya gıdığım çıkıyor mu? Şöyle müsait bir yer bulmuşken hemen bir güncelleme yapayım. Ben cilt bakımından çıktım. Şu anda Zeynep cilt bakımında. <laughs> Görüyorsunuz. Yüzüm şu an makyajsız ve parlıyor. Bayağı bir kızardı. Kızlar şey dedi aslında, cilt bakımını yapanlar. Hani ihtiyacın yok aslında. Cildinde herhangi bir şey yok. Öyle çok fazla tıkanmamış diye. Ama ben yine de yaptırdım. İyi oluyor yani arada böyle bir yaptırmak. Öyle. Size de tavsiye ediyorum yani. <laughs> Şimdi Zeynep'in yanına geçeyim.
<laughs> Parlamış mıyız arkadaşlar? Cilt bakımından çıktık. Şimdi eve doğru yürüyoruz. Şoförümüz Hamza Öğüt bizi karşılamaya gelecek. <laughs> Evet arkadaşlar, Zeynep videoyu bitirdi. Biz daha bitirmedik. Böyle hasta olacağız. Bayağı soğuk dışarısı şu anda.
Bayağı bir soğuk ve bayağı bir yamuz.
<laughs> Ve ben Zeynep'i yürüttüm. Ve bayağı bir yamuğuz yani. Burada da videoyu kapatmazsın be kardeş.
Kapattım tekrar.
Neyse iyi, hadi kapattım ben de o zaman. Ne diyorduk?
Görüşürüz.
Beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bye.